İnşallah bugün bu parlamentoda, bu parlamento, Kırgızistan parlamentosu çatısı altında alacağımız kararlar da e, Türk dünyasına, Türk Dilli Parlamenterler Asamblesi'ne dahil olan ülkelere hayırlar getirmesini dileyerek oturumu açıyorum. E, asamblemiz e, Türk dünyasının üyelerinden oluşuyor. Türk Dilli Parlamenterler Asamblesi ve özellikle e, kendi e, bu parlamentoların çalışma sistemlerini e, inceliyoruz. Seçim sistemlerini inceliyoruz. Seçimleri gözlemliyoruz. Türkiye'de yapılan seçimleri e, bu komisyonumuz TÜRKPA izliyor. Birkaç gün önce yapılan Kazakistan'daki e, seçimleri izledik. Onunla ilgili raporları açıkladık. Ee, yakında altı şey yedi Haziran'da yapılacak olan Türkiye